Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok kolay ama gösterişli duran bir oya modeli çalışacağız. Böyle bir günde rahat yapabileceğiniz, yavaş yapıyorsanız iki günde yapabileceğiniz bir oya modeli. Kolay ve gösterişli iki renkten oluşan bir oya modelini anlatacağım bugün sizlere. Aslında yazmam hardal sarısına yakın ama ışıktan dolayı bu şekilde çıkıyor. Umarım beğenirsiniz oyamızı. Polyester ipliklerle çalışacağım bugün. Bunun renk numarası vardı. Öbürünü bilmiyorum. Önceden almışım arkadaşlar. Ona uygun bir renk numarası. Yani ikisinin uyacağını düşündüm. Böyle bir model yapacağım inşallah. Bakalım nasıl olacak. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Daha önce çalışmadığım model. İlk defa sizle beraber çalışacağım ben de. Şimdi yazmamı kıvırıyorum arkadaşlar. Yazmam çok kaliteli bir yazma değilmiş. Ee, biraz yaparken yiriliyor. Yani hafif yirilme özelliği var. Onun için çok çekmeden yapıyorum. Alta ip koyuyorum mutlaka. Ve kıvırarak, çok hırpalamamaya çalışarak yapacağım. Yani çok çekmeye alışığım, çok çekmeyeceğim bu sefer zürafalarımı yaparken. Fazla sıktırmadan yirilmesini istemiyorum. İnce bir yazma, polyestermiş. Çok dikkat etmemişim alırken. Evet, bu şekilde zürafalarımızı atıyoruz arkadaşlar. Yani sağdan sola gittiğim için, sol elimde boş olduğu için daha rahat kıvırıp tutabiliyorum ben arkadaşlar. Yani diğer yöne gidemiyorum kıvırırken özellikle. Tutmakta zorlanıyorum. Bu şekilde yaparsam çok rahat tutarak düzgün bir şekilde zürafalarımı yapıyorum. Dediğim gibi çok çekmiyorum zürafalarımı. Yazmamın özelliğinden dolayı. Şimdi biraz zürafa gösterdikten sonra size oyamıza başlayacağız. Yani şu anda oyamın modeli yok tam olarak kafamda ama böyle kolay bir oya modeli yapacağım size, düz yazmaya. Gündelik çok rahat kullanabileceğiniz bir model olsun istedim. Şimdi ikinci sıraya başladım. İşimi döndürerek. Şimdi iki tane zürafa yapacağım.
Daha sonra ipimi geriye getirip gözleme işlemi yapacağım. Daha sonra tekrar geriye geleceğim. Sıfırladım. Böylelikle oyamı kaya yaptım. Küçük bir kaya, ikili bir kaya. Daha sonra yandaki ilmeğe iniyorum. İnerken biraz bol bırakıyorum. Sonra tekrar iki tane zürafamı yapıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum ve sıfırlıyorum ve aşağıya iniyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Biraz çalışayım ben buradan. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikili kayalarımızı çalıştık. Şimdi üst sıraya başlayacağım. İpimi bağlıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Daha sonra pırpırın üzerine çıkıyorum. Alttan ipimi kesiyorum. Daha sonra yandaki ilmeğin üzerine geçiyorum ama hafif yan durmasını sağlıyorum. Çok hafif. Tekrar bir tane küçük pırpırımı yapıyorum. Pırpırın üzerine geliyorum. Yine yandaki ilmeğe geçiyorum. Bu şekilde hafif yan duracak bu sıramız arkadaşlar. Tekrar pırpırımı yapıyorum.
Küçük olacak pırpırımız. Üzerine çıkıyorum ve yandaki ilmeğe doğru hafif yan getirecek şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. İpimizi bağlıyoruz buraya. Yine bir tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. İpimiz fazlalığını kesiyoruz ki daha sonra zor olur kesmemiz buradan. Daha sonra yine yukarıya çıkıyoruz. Yandaki ilmeğin içine geçiyoruz. Biraz önce yaptığımız sıranın aynısından çalışıyoruz. Hafif yan görüntüler olacak yine. Evet, bu şekilde de sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Daha sonra da tekrar kremden, taş rengi gibi olan rengimizden çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Aslında bu kadar da bırakabilirsiniz bunu. İsterseniz çok ağır olmasın derseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben üzerine bir sıra daha yapacağım. Tekrar ipimi bağlıyorum. Açık renk ipimi. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Yine küçük bir pırpır. Sonra üzerine çıkıyorum ve yine ipimi keseceğim buradan. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı yere.
Tekrar üzerine çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Çift sarıyorum ve bitiriyorum. Bunu hepsinin üzerine de yapabilirsiniz. Aralıklı olarak da yapabilirsiniz. Yani her bombenin üzerine de yapabilirsiniz. Aralıklı olarak da yapabilirsiniz. Ben hepsinin üzerine yapmak istiyorum. Biraz gösterişli olsun oyamız diye. Tek sıra bile gitseniz olur. Tek sıranın üzerine bile yapabilirsiniz bunları. Dediğim gibi gösterişli olmasını istiyorsanız iki sıra yaptıktan sonra üzerine bu şekilde küçük damlacıklar çalışabilirsiniz. Tekrar üzerine çıkıyorum. En sonunda çift sarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde bir oyamız olacak. Ben bitireyim. Evet arkadaşlar, oyamızı bu şekilde tamamladık. Farklı bir oya modeli oldu. Hem kolay hem de gösterişli. Çok e, güzel durabilecek bir model. Umarım beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde de kullanırsınız. Hafif bir ütü basılabilir. Bundan sonra çok daha güzel durabilecek bir model arkadaşlar. Evet. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.